Ege ve Köyleri kanalıma tekrar hoş geldiniz dostlar. Güzel şeyler aldık. Yani ülkemizde gerçekten fiyat konusunda almakta zorlandığımız şeylerin birçoğunu daha uygun fiyata aldık. Neler aldık? En basiti karavanımızda kullanmak için bir tane şarjlı baston tipi Xiaomi'nin bir elektrik süpürgesini aldık. Bizim karavanımızda biliyorsunuz evde kullandığımız, daha önce yaşadığımız evde kullandığımız elektrikli süpürgemiz vardı. O gerçekten 220'ye bağlıydı. Kullanıyor muyduk? Kullanıyorduk ama ya bundan sonra dedik ki yani bu şekilde kullanmayalım. Şarjı olsun, en azından daha rahat olsun. Böyle planlama yaptık. Onun dışında bir ses bombamız yoktu. Şöyle bir yine Xiaomi'nin ses bombasını aldık. Dedik ki en azından hani bir tatile gittiğimizde kamp alanında ince de olsa kendisi en azından bize yardımcı olsun diyerekten bu şekilde bir ses bombası aldık. Onun dışında bir selfie çubuğu aldık. Çekimlerde bize daha da fazla yardımcı olsun diye. Gimbal aslında, öyle söyleyeyim size. Uzayıp kısalabiliyor. Daha şöyle açılımını da yapalım. Tek tek onları da beraber yapalım. Gimbal aldık. Gimbal almamızdaki sebep şuydu. Zaten biliyorsunuz GoPro 12 Black kullanıyoruz. Ama dedik ki en azından bir tane daha telefon olursa bizim için de iyi olacak. Aylin'cim sana zahmet bir bıçak verir misin şunu kesmem için? En azından bizi takip eden dostlar da bu şekilde ürünler almak isterse bilgilenmiş olurlar. Fiyatlarını da tek tek açıklayacağım size. Her bir ürünün gerçekten Türkiye'den çok çok hesaplıya alabiliyoruz. Nasıl alabiliyoruz? Tax free diye bir özellik var dostlar. Gittiğiniz yurt dışında aldığınız ürünü ülkeden çıkarken gümrük sahasında vergisini geri iade alabiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir şey. Fiyat olarak da bizim de çok işimize geliyor. Özellikle gördüğüm şuydu dostlar. Birçok kişi iPhone 15 Pro Max almaya gelmişti. Ve yani bir tane iki tane değil dostlar. Abartısız söylüyorum. Yani beşer tane onar tane alan insanlar gördüm. Ki daha fazla da alınabiliyormuş. Genel olarak gelmeden bir gün önceden Zoomer mağazası aranıp sipariş verilerek o şekilde de alınabiliyormuş. Şimdi bizim aldığımız selfie çubuğu şu dostlar. Aynı zamanda da uzayabiliyor. Şu şekilde açılıyor. Şunları da şöyle açarsak şöyle de açılabiliyor. Şu şekilde uzuyor ve bu şekilde de çekimlerimizi kolaylaştırabileceğini öğrendik. Dedik ki alalım, bize sonuç itibariyle lazım. En azından dedik bunu bu şekilde kullanalım. İstediğiniz yöne çevirebiliyorsunuz. Rahatlıkla kullanabiliyorsunuz.
Bu şekilde en azından çekim kayıtları yaparken bunu da yapalım. Bir de sizin en çok, gerçekten bu konu için özür dilerim sizlerden, en çok rahatsız olduğunuz konu sesimizin az gelmesiydi. Ama biz Türkiye'de gerçekten istediğimiz kalitede bir yaka mikrofonu bulamadık. Çok fazla marka gördük ama kalitesi ve randıman bakımından genelde iPhone telefonlarla kullanılan cihazlar olduğunu da biliyoruz. Ama biz GoPro'da kullanmak istediğimizi söyleyince otomatikman dediler ki işte böyle bir cihaz var, bunu alın. Şöyle Boya marka bir cihaz satın aldık. Ve çok kullanışlı. Yine mikrofonla konuşurken sizleri de hiçbir zaman üzmeden rahatlıkla en azından sesimizi daha net anlayacaksınız. Bu bizim hatamız, kabul ediyoruz. Çünkü araçla yol alırken çekim yaptığımız sırada aracın tabii motoru çalıştığından sesimiz belki az geliyor. Dışarıya uzattığımızda problem yaşıyoruz. Ama artık bununla bu problemi de çözmüş olacağız. Ses kalitesinin gerçekten çok iyi olduğunu öğrendik. Şöyle açayım. Şunu şöyle bir kaldıralım. 379 liraya aldık bunu dostlar. Ama TL'ye çevirdiğim paraları hepsini size söyleyeceğim. Şu şekilde bir ürün. Gerçekten kullanışlı. Bunu GoPro'ya takıp bunları da yakaya takıp, şunlar zaten biliyorsunuz rüzgar geçirmeyen şeyler. İşte şarjları aynı zamanda zaten şu an dolu, şarjı full. Bu şekilde bir ürün aldık. Onun dışında Deniz'in bir telefona ihtiyacı vardı. Dedik ki bir telefon alalım ama yaşı itibariyle de çok pahalıya da kaçmak istemedik. En azından hem orta yollu kendisini de rahatlıkla kullanabileceği Xiaomi'nin Poco C65 serisini aldık. 256 MB bir cihaz. Gerçekten yeterli olabileceğini düşündük. Benim telefonumun ekranı da aynı zamanda ekran koruyucusu çatlamıştı. Hem Deniz için hem de kendi telefonum için şöyle bir ekran koruyucu aldık. Aynı zamanda kızımız rahatlıkla kullansın diye de şöyle bir siyah kılıf aldık. Onun dışında şöyle bir baston süpürge aldık. Hem zamandan tasarruf hem de gerçekten full şarjı 60 dakika kullanabiliyorsunuz. Karavan olduğu için zaten biz 10 dakikada hemen süpürebiliyoruz maksimum. 60 saatte kullanamayacağımız için, o yüzden dedik ki 60 dakikada kullanamayacağımız için bizim için de ideal bir üründü. O yüzden bunu tercih ettik. Şöyle bir gerçek var. Aylin en çok Dyson istiyordu. Dyson 15 serisini istiyordu ama Dyson'ın şöyle bir problem olduğunu öğrendik dostlar. Özellikle söylüyorum. Biz Özellikle kadınlarımız ve bizim toplumumuz elektrik süpürgesini kullanırken ileri geri yaparak en güzel şekilde temizlenmesini isteriz. Ama Dyson'da böyle bir problem var. Yani ileri doğru gidebiliyor, geri doğru gitmiyor. Geriye gittiğinde de mekanizma kırılıyor. Ve bu da şöyle söyleyeyim, hani değiştirirsiniz garantiden ama bir sefere mahsus değiştirebilirsiniz. Ama bizim aile yapımız Türk toplumu olarak kullandığımız genelde ileri ve geri. O yüzden dedik ki hiç boşu boşuna uğraşmayalım. Biz dedik bildiğimiz şekilde kullanacağız. Gönül rahatlığıyla kullanalım. Uzayıp kısalabiliyor. Her türlü aparatları da var. Böyle bir şey tercih ettik. Şimdi fiyatlara gelelim. Şimdi bu telefonu biz Teknosa'dan almış olsaydık Türkiye'de, yani şu Xiaomi Poco C65'i bizim alacağımız fiyat 7200 TL idi. Bugün için söylüyorum. Bunlar da net bilgiler dostlar. İnternetten araştırıp baktığım bilgiler. 7200 TL'ye bu Poco'yu alacaktık, C65'i. Ama biz bunu 4612 TL'ye aldık. Onun dışında şu ses bombasını biz eğer Teknosa'dan almak isteseydik 1300 TL'ye alacaktık. Biz bunu ne yaptık? Zumer'den 1112 TL'ye aldık. Mikrofona gelince şu boya mikrofon eğer biz Türkiye'den almış olsaydık 4719 liraydı. Biz bunu 4737 liraya aldık. Onun dışında dikey süpürgeyi Türkiye'de 10.000 liraya alacaktık. 12.000 liraya olan fiyatlar da var. Ben burada en uygun fiyatları size söylüyorum Türkiye'deki. Yani en düşük fiyatları söylüyorum. O an örnek veriyorum. Firma indirim yapmıştır, elinde vardır yoktur bir şey diyemem. En ucuz fiyatı seçerekten bunları söylüyorum. Türkiye'deki rakamlarını. Dikey süpürgenin, bu Xiaomi süpürgenin Türkiye'deki fiyatı 10.000 TL. Biz bunu 8.737 liraya aldık. Ama bununla da kalmadık. Tax free özelliğiyle ne yaptık? Gümrükten çıkarken paramızı iade istedik. Aldığımız faturaları sunduk. Yani iademizi aldık. Şimdi bu ürünlerin toplamını normal standartlarda biz Türkiye'den almış olsaydık 23.219 liraya alacaktık. Biz bu ürünlerin toplamını Gürcistan'dan, Batum'dan, Zumer mağazasından, ki bizim buradaki işte Teknosa gibi elektronik eşyaların, işte Vatan Computer gibi elektronik eşyaların satıldığı, Media Market gibi satıldığı bir yer. Oradan biz bunları 19.198 liraya aldık. Yani Türkiye'de 23.219 liraya alırken biz bunları 19.198 liraya aldık. Aldık ama bitmedi. Tax free'ye geldik. Faturaları iade ettik. Dedik ki biz KDV'yi ödemeyeceğiz. KDV'mizi bize iade edin. Buradan da KDV iadesi olarak bize 2392 lira 62 kuruş para ödendi. Paramızı geri aldık. Yani toplamda biz bu kadar ürünü 16.805 TL'ye almış olduk.
Aynı zamanda şunu da söyleyeyim, es geçmeyelim. Bu selfie çubuğunun fiyatını 987 lira 50 kuruşa aldık. Ama Gürcistan'da bu ürün 825 lira. Ama artı dediğim gibi tax free'si de var. Yani bizim cebimizden totalde çıkan para 16.805 lira. Yani Türkiye'den almış olsaydım 23.219 lira. Ama ben oradan aldım 16.805 lira. Yani aşağı yukarı rakam şuna tekabül eder arkadaşlar. 7.000 lira gibi para cebimize kaldı. Bunları bilin, bunların hesabını yapın, öyle gidin. Çünkü dediğim gibi yani bir iPhone 15 Pro Max'in fiyatı bile Türkiye'de 75 bin 80 bin bandındayken orada 40-45 bin bandında. Bunları takip edin. Özellikle ve özellikle şurada bir gerçek, onu da öğrendik. iPhone'lar için gümrükte sorun yaşayabiliyor musunuz? Yani Türkiye'de işte hat açma, kapama gibi, telefonu kullanma, e-mail gibi bu tarz sorunları yaşayabiliyorsunuz. Ama onun dışındaki diğer cihazlarda böyle bir sorun yaşanmıyormuş. Onu da öğrenmiş olduk. Sizlere de bunun en taze bir şekilde bilgisini verdim. Dostlar, biz turumuza devam ediyoruz. Karadeniz'i artık bitirdik. Artık Doğu Anadolu'ya doğru gitmek için yola çıkacağız. Sizlerle gördüğümüz bütün her şeyi paylaşmaktan da gurur duyuyoruz. Anılar biriktiriyoruz. Dostlar kazanıyoruz. Bu dostluklarla beraber bizim ailemiz de büyüyor. Bu aileyi büyütmek için de elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Ailemizi büyütme konusunda bizlere yardımcı olduğunuz için ve destek verdiğiniz için. Samimiyetle söylüyorum. Bizler çok mutluyuz. Eğer bir hatamız varsa affola. Gezdiğimiz yerlerde eksik bir şeyler söylediysek veya eksik çekimler yaptıysak affola. Sonuç itibariyle biz de gittiğimiz yerlere yabancıyız. Önümüzde herhangi bir şekilde giderken planlamalar yapıyoruz. Araştırmalar yapıyoruz ama maalesef ya bazen aracımızın durumu izin vermiyor girebilmek için. Büyük bir araç sonuçta. Otoparklar kesinlikle bizi almıyor. İki araç ücreti ödemek istediğimiz halde almıyor. O yüzden bazen bazı şeyleri çekemeden geçtiklerimiz de oluyor. O şehirde yaşayan, bizi takip eden dostlardan da çok özür diliyorum. Eksik çektiysek özür diliyorum. Ama biz sonuç itibariyle bir Türkiye turundayız. Geziyoruz, görüyoruz. Gezdiğimiz en güzel yerleri de sizlerle paylaşıyoruz. Bununla da mutlu oluyoruz. Bundan sonraki artık rotamızda yine sizlerle beraber yolculuğumuza devam edeceğiz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın dostlar. Katıl butonumuz aktif. Süper teşekkürümüz aktif. Eğer bizlere bu yolculukta yardımcı olmak istiyorsanız buradan da bizlere yardımcı olabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Herkese selamlar buradan.
Şu an biz Hopa'dayız. Artvin Hopa'dayız. Bir iki gün burada dinlenmek istiyoruz. Artık bundan sonraki yolculuğumuzu Doğu Anadolu'ya doğru devam edeceğiz. Sizleri çok seviyoruz. Mutlu kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.